Mezar odası ziyaretçilere kapalı olduğundan içerinin görüntüsü hareketli bir kamerayla dışarıya yansıtılmış. Gelin şimdi hep birlikte bu kutsal mekanı ziyaret edelim.
Anıtkabir'in kafirler tarafından kutsal bir mekan olarak görüldüğünü ve kendine özgü ibadet kurallarının olduğunu gördünüz. Ayrıca tapınaklarına ölmüş gitmiş herif sanki bunları duyuyormuş gibi ona hitap ettikleri defterler koydular. Şikayetlerini, isteklerini ilahlaştırdıkları bir ölüye yapıyorlar.
Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendilerine cevap veremeyecek olanlara tapınan, ondan güç alıp ona sığınan kimseden daha sapık kim olabilir? Halbuki onlar bunların tapmalarından bile habersizdirler.
Anıtkabir'de yetmedi, Türkiye'nin her tarafı bu adamın resim ve heykelleriyle donatıldı. Mustafa Kemal'in putları karşısında merasimler düzenlendi. Ancak ilkel kavimlerde olabilecek bütün bu putperest merasimleri halen uygulanmaktadır. Hatta ufacık çocuklar laik rejimin okullarında beyin kirletme operasyonlarından geçirilip bu putperest törenlerine alet edilmektedir. Çocuklar bu adamın putları önünde "Ey büyük Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim" diye yemin ettirilmektedir. Oysa bu adamın insanları götüreceği yol sadece cehennem yoludur. Gerçekten bütün bu putperest merasimleri insanları çok komik ve zavallı duruma düşürmektedir. Bu konuyla ilgili Abdurrahman Dilipak'ın Bir Başka Açıdan Kemalizm adlı eserinden bir alıntı yapalım.
8 Mayıs 1988 tarihli Nokta'nın Putlaşan Türk Atatürk sayısındaki giriş bölümünü buraya aktarmak istiyorum. Yaklaşık 3 sene önceydi. O sırada İngiltere'deydim. Bir gece televizyon seyrediyoruz. BBC'den bir programı. Bir de baktım Türkiye'den söz ediliyor programın bir yerinde. Denizin ortasında bir kız çocuğu, çocuk bir kayığın içinde ve kucağında da bir Atatürk büstü. Deniz çalkantılı. O küçük teknenin içinde kucağında Atatürk büstü ayakta durmaya çalışan kız çocuğu bir görünüp bir kayboluyor dalgaların arasında. Sonra kamera kıyıyı gösteriyor. Devlet erkanı sahilde sıralanmış. Vali, belediye başkanı, komutanlar, herkes hazır oldu.
Neyse, tekne kıyıya yaklaşıyor ve kız çocuğu kucağındaki Atatürk büstüyle iniyor kayıktan. Devlet erkanı, komutanlar yine hazır ol duruşunda. Meğer herkes o kız çocuğunun kucağındaki büst için selama durmuş. Ben BBC'nin neden böyle bir 19 Mayıs törenini ekrana getirdiğini düşünürken, dünyadaki komik olaylar programına Türkiye'den bir görüntüyle başlıyoruz sesiyle kıpkırmızı kesildiğimi hatırlıyorum. Oysa herkes kahkahalarla gülüyordu. İşte o zaman fark ettim, bize doğal gibi gelen bu tür kutlamaların nasıl korkunç bir komediye dönüştüğünü. Bu ilgi çekici anıyı anlatan, önde gelen kamu kuruluşlarından birinin genel müdürüydü ve hala gülmekle gülmemek arasında bocalıyordu.
Gerçekten bu olay putperestliğin insanı ne kadar komik ve zavallı bir duruma düşürdüğünü anlatıyor. Aslında bu herifin bu kadar abartılıp da putlaştırılmasındaki en büyük etken şu düşüncedir. Atatürk olmasaydı biz olmazdık, ülkeyi gavurlar ele geçirirdi. Bu adamı ilahlaştırmak için bunlar gibi birçok cahilce bahane bulunur.
Peki şu meşhur gavurlar ülkeyi ele geçirselerdi neler yaparlardı bir bakalım. Derhal Arap alfabesini kaldırır, yerine kendi kullandıkları Latin alfabesini koyarlardı. Kılık kıyafet devrimi yapıp İslam'a ait tüm kıyafetleri yok ederlerdi. Diyaneti kurup din işlerini ve camileri devlete bağlar ve yetiştirdikleri namaz kıldırma memurlarıyla halkı oyalarlardı. Hicri takvimi kaldırıp yerine kendi kullandıkları miladi takvimi koyarlardı. İslam şeriatına uygun ne varsa kaldırıp yerine yılbaşı kutlamak gibi Hristiyanlara özgü şeyleri empoze ederlerdi. Ülkenin her köşesine faiz kurumu olan bankaları kurup faizi serbest bırakırlardı. Fuhşu yaymak için genel evler açarlardı. İçkiyi serbest bırakıp halkı alkolik yaparlardı. Kumar oynanmasını serbest bırakırlardı. Müslümanların merkezi olan halifeliği kaldırıp İslam birliğini bozarlardı. Din ve devlet işleri birbirinden ayrıdır diyerek laikliği getirip Kur'an kanunlarını kaldırırlardı.
Evet, işte gavurlar bütün bunları yaparlardı. Peki şu toz kondurmadığınız Atatürk'ünüz bunların hepsini yaptı mı? Yaptı. Çünkü bu adamın gavurdan bir farkı yoktu. Artık o olmasaydı şu olurdu, bu olurdu mantığını bırakıp gerçeği görün. Artık Atatürk olmasaydı biz olmazdık demek yerine Allah bizi yaratmasaydı olmazdık deyip Allah'a kulluk edin. Kullara kulluk hevesinde koşmayın ve laik rejimin masallarına kanmayın. Çünkü Mustafa Kemal gibi kafirlerin sizi çağıracağı tek yer cehennemdir. Onun izinden gitmeyi bırakıp Allah'ın çağrısına kulak verin.
Çünkü onlar sizi cehenneme çağırırlar. Allah ise sizi kendi izniyle, yardımıyla cennete ve mağfirete çağırır. Ve düşünüp gereken dersi alsınlar diye insanlara ayetlerini böyle açıklar.
Mustafa Kemal'in resimleri asıldığı her yerden kaldırılmalı, bütün putları da yok edilmelidir. Ve gerçek tarih anlatılıp bu adamın Batı işbirlikçisi bir hain olduğu belirtilmelidir. İçi Allah'a isyan kanunlarıyla dolu paçavra anayasa atılıp yerine alemlerin Rabbi Allah'ın indirdiği Kur'an konulmalıdır. Ve ülke Allah'ın kanunlarıyla yönetilmelidir. İşte tek doğru yol budur.
Artık Rabbinden apaçık bir delil olan Kur'an'a tabi olan kimse, kötü ameli kendisine süslü ve güzel gösterilmiş ve keyif ve zevklerine uymuş kimse gibi midir?
Size gerçek Mustafa Kemal'i gösterdik. Keyfini ilah edinmiş Batı uşağı Mustafa Kemal'i. İnşallah bu belgesel hakikati görmenizi sağlamıştır. Gayret bizden, takdir Allah'tandır. Şimdi artık perdeyi kapatabiliriz.